Geliştirilmesiyle ilgili Atatürk'ün talimatıyla kurulmuş bir fidanlık.
İstanbul'da çok nadir görülen bitkilerin olduğu, ağaçların olduğu bir alan.
Bizim için burası bir cumhuriyetti. Kendine özel bir yeri vardı.
Dünyada çok eşi enderi az görünecek alanlardan biri.
İnsanı gerçekten mutluluktan çıldırtan çılgın projeler aslında bunların adı. Büyükdere Fidanlığı'nın aslında Cumhuriyet'in ilk dönemiyle çok özel bir öyküsü var buranın. Meyve fidancılığının geliştirilmesiyle ilgili Atatürk'ün talimatıyla kurulmuş bir fidanlık. İçinde gerçekten çok o tarihi yansıtan bir ağaçlandırma var. Etkileyici, heyecan <laughs> duymaya şimdiden başladık.
1928'de Atatürk direktifleriyle bu arazi üzerinde modern bir fidanlık kurulması öngörüldü. 1930 yılında ise Leopold Bologna, bir İtalyan ziraat teknisyeni ve İbrahim Fuat Tezcan'la birlikte bu kurum işlemeye başladı. 1936 yılında ise Pratik Bahçıvan Yetiştirme Yurdu açılıyor. Bu da çevre köylerden, Marmara ve çevresindeki köylerden ilkokul mezunu öğrencilerin alınıp bahçıvan olarak yetiştirmelerini sağlayan bir kurum haline geliyor. Kuruluşundaki amaç yerli ve yabancı meyve türlerini buraya getirmek, fidanlarını geliştirmek ve tekrar ülkeye geri dağıtmaktır. Böylece meyve çeşitliliğini ülkeye sağlamaktı asıl amaç.
Pratik Bahçıvan Yetiştirme Yurdu'na alınan öğrenci kontenjan sayısı yıllık olarak 70 olarak belirlenmiş. Okul kapanana kadar da yaklaşık 1000 öğrenci mezun olmuş. Bu öğrenciler gazetelere yapılan duyurulardan, belediyelere ve muhtarlıklara yapılan duyurulardan aslında haberdar olarak okula başvuruyorlardı. Bir de burada aslında oluşturulan bilginin toplumla paylaşmasına yönelik fidanlıkta broşürler çıkarıldığını biliyoruz. Bu broşürler 1938 ve 1974 yıllarında çıkıyor. Hem öğrencilerin nasıl alınacağı bilgisi, hem hangi mevsimde ne gibi meyveler, ne gibi sebzeler yetiştirilir, bunlar nasıl yetiştirilir, toprak nasıl işlenir gibi halkın da aslında kendisini toprakla ilişki kurmasına yönelik onları teşvik edecek bilgiler bulunmakta.
Babam Ramazan Soylu, müessesenin kuruluşunda Bahçıvan Yetiştirme Yurdu'nun ilk öğrencilerinden ve ilk mezunlarından. 42 yıllık bir hizmeti var burada. Oldukça uzun, deneyimli bir ustaydı. Alaylı bir meyveciydi. Bu Bahçıvan Yetiştirme Yurdu'nun en önemli özelliği deneyerek öğrenme, yaparak öğrenme, pratikte eğitim vermeydi. Onun için de ağacın dilinden anlar derlerdi babam için. Çok önemliydi.
Abim Suphi Soylu, babamın emekliliğinden sonra da tekrar burada göreve devam etti ve buradan emekli oldu. Bizim için burası bir cumhuriyetti. Çok özel, yani şu tel örgünün içinde 400, o zamanki büyüklük 460 dönüm bir araziydi ve kendine özel bir yeri vardı. Biz buradaki öğrencilerle, buradaki çalışanlarla birlikte büyüdük. Onlarla birlikte aşı yapmayı, çapa yapmayı, işte budama yapmayı, işte garajda araba yapmayı öğrendim. Kendi ağacını kesen, ondan kereste elde eden ve dönüştüren, ondan balta sapı yapan bir müessese düşünün. Bir demirhane var, baltasını da kendi yapıyor. Şu anki durumunu görünce çok büyük bir acı duyuyorum. Yani içim kan ağlıyor, acı duyuyor, öyle diyeyim. Buranın ayağa kaldırılmasına ve özgün niteliğine uygun olarak yapılanmasına, yani okulun açılmasına ya da burada kamuya açık bir rekreasyonla buraya bir proje üretilmesine yönelik girişimi duyunca çok büyük bir sevinç duydum.
Bu alan yeşil alan olarak çok kıymetli bir alan. 300 bin metrekare gibi bir alana sahip. Bu alan bizim İstanbul genelindeki yeşil alan planlamamız içerisinde kişi başına düşen metrekareyi artırma çalışmalarımız içerisinde çok kıymetli bir alan. Biz bu alanı nasıl hayata geçirebiliriz diye 6 aylık bir süreçte çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Projemizle birlikte hem bu alanın hafızası olan Bahçıvanlık Okulu'nu yaşatmak hem de peyzaj değeri yüksek olan bu alanı İstanbul halkının hizmetine açmak için böyle bir proje çalışmasına başkanlığımızın talimatıyla başlandı.
Alanla ilgili çalışmalarımızı yaptıktan sonra bu alanı İstanbullara kazandırabileceğimizi ve bu alanın restorasyonunu yapabileceğimizi gayet net bir şekilde gördükten sonra Park Bahçe ve Yeşil Alanlar Daire Başkanlığı ve Etüt Projeler Daire Başkanlığı bir arada bir proje çalışmasına başladık.
Alanımızda 15 tane yapı bulunmakta. Günümüzde 11 tanesi gelmiş bulunmakta. Statik röleveler şekillendikten sonra kaç tane yapıyı kullanıp kullanamayacağımız onun neticesinde belirlenecek. Sarıyer ve İstanbul halkına katmayı düşündüğümüz dış budak ağaçlar var tünel şeklinde ve avlu şeklinde bulunan dış budak ağaçlarımız var ve şemsiye çınar ağaçlarının bulduğu, İstanbul'da çok nadir görülen bitkilerin olduğu, ağaçların olduğu bir alan. Haftanın belirli günlerinde meyve sebze yetiştiriciliği hakkında bilgilendirmeler yapıp ve çocuğun toprakla temasını sağlayacak noktalara da değinmek istiyoruz.
Buradan mezun olan, burada faaliyet gösteren, eğitim alan bahçıvanların yıllarca uğraşarak şekillendirdikleri bir yol burası ve dünyada çok eşi enderi az görünecek alanlardan biri. Bizim alanla ilgili en büyük hayalimiz en kısa sürede en doğru projeyi gerçekleştirerek İstanbullularla buluşturmak.
Heyecan duyuyorum işte bunları üst üste koyduğunuzda hani insanı gerçekten mutluluktan çıldırtan çılgın projeler aslında bunların adı. Şimdiden heyecan duyuyorum. Umarım kısa bir sürede açılışını biz İstanbulluya müjdelemek isteriz böyle bir güzel alanın.
16 milyon için çalışıyoruz.